Evet arkadaşlar. Şimdi evde nasıl serpme börek yapılır? Uygulamalı olarak göstereceğim size. Daha önceden yoğurup bezelediğimiz hamurları üst üste böyle basıyoruz dinlenmesi için. Ve üzerine sana yağ, altına üstüne sıvı yağ. Gördüğünüz gibi sallayarak açıyoruz. Bir daha sallayalım. Görmeniz için. Böreğimiz, hamurumuz açıldı. Malzemeyi koyuyoruz. Evet, saralım. Evet. Kalın kenarlarını isterseniz geri kopartıp malzemenin içine koyabilirsiniz. Çünkü yerken kalın olmasın. Evet. Bir hamur daha göstereyim arkadaşlar. Hamuru şöyle bir genişletiyoruz az bir şey. Sonra katı yağını sürüyoruz. Katı yağı biraz yumuşatıyoruz elimizle ezerek. Bu lezzetini veriyor arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi hamurumuz açıldı. Pütürlere aldanmayın. Pişerken zaten onlar eriyor. iki yüz iki yüz elli derece arasında önceden ısıtılmış fırına atabilirsiniz. Hamurun içine neler konuyor onları söyleyeyim size. bir kilo una yirmi beş gram tuz, elli gram sıvı yağ, isteyen bir tane yumurta kırabilir. Evet, gördüğünüz gibi. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.